Özellikle pandemi döneminde hükümetin aldığı önlemlerle kira bir müddet sabit tutulmuştu 2 yıl kadar.
Hı hı.
Fakat ondan sonra bir hızlı yukarı doğru ivme oldu. Tabii burada yeni konut üretiminin de azalmasıyla birlikte piyasaya arz edilen konut sayısında bir düşüş olmuştu ve bu da kiralara direkt olarak etkilemişti.
Hı hı.
Onun için kiralarda fahiş bir yukarı doğru hareket oldu.
Hı hı.
Hükümet bununla ilgili yine önlemler almaya, yeni kampanyalar açıklamaya devam ediyor. Tahmin ediyorum kiralar da yavaş yavaş o aşağıya doğru gidecek.
Hı hı.
Yani ben yıl sonunda onların da 30'lu civarda bir artışla kapatacağını düşünüyorum. 32-33 bir yer gibi bir yerlerde olabilir. <clears throat> Ama bu kira sorunu hakikaten enflasyon üzerinde de etki gösteren bir.
Hı hı. Şimdi alt kalemlere de şöyle bir bakalım, arkadaşlarımız bana hani destek veriyorlar.
Evet.
Rakamlar geldikçe de paylaşıyorlar benimle.
Bakalım en çok artış kimde?
Şimdi evet, gıda ve alkolsüz içecekler %3.41 idi. Şimdi aylık olarak bakıldığında tüketici fiyat endeksine göre gıda ve alkolsüz içecekler 0.83 diyor. Ve burada giyim ve ayakkabı var. %12.42 idi. Şimdi 0.69'luk bir rakam gördüm. Konut 2.86 idi. 0.45'lik bir rakamı yine görmekteyiz Eylül ayına baktığımızda. Sağlık harcamalarına bakalım. Orada da 0.48'miş aylık olarak bu 0.02'ye kadar.
Eğitim harcamaları?
Eğitim harcamalara baktığımızda 0.0 gerçekten çok düşüş göstermiş. 0.08'miş. Orada bayağı düşüş geldi. Tüketici fiyat endeksine göre Ekim 2025, evet rakamlara bakıyorum. Gerçekten aylık değişim oranlarına baktım. Şimdi burada da lokanta ve oteller 1.34'müş, 0.1 oturmuş yani. Rakamlar oldukça ilginç, öyle değil mi? Yani ben de bu rakamları...
Acaba şey olmasın, enflasyona etkisi mi acaba 0.1?
Evet, evet, enflasyona etkisi.
Heh, enflasyon etkisi tamam. Yani o artık sıfıra yaklaşmış şeyler birçok kalemde.
Evet, evet.
Dolayısıyla yavaş yavaş aşağıya doğru geliyor enflasyon. Normal beklediğimiz şekilde yavaş yavaş aşağıya geliyor.
Hı hı.
Bu süzülüş yavaş olacak demiştik.
Evet, oldukça yavaş olmuş.
Yani 30'lar bandını bizi getirip oturtacak yıl sonunda.
Yani şöyle gıda ve alkolsüz içecekler bu anlamda yine başı çekiyor. Alkolsüz içecekler ve tütün, giyim, ayakkabı, konut, ev eşyası, sağlık, ulaştırma, haberleşme, eğlence ve kültür, eğitim, lokanta ve oteller, çeşitli mal ve hizmetler. Yine böyle hani
Tam orada dikkat edersen 2024 örneğini vermiştik. 2024 örneğinde de gıda ve alkolsüz içecekler kısmı 1.33 artış yaptığı için enflasyona 1.03 etki yapmıştı.
Dolayısıyla bu gıda alkolsüz içecekler kısmında düşüş biraz daha hızlanacak olursa enflasyonda önümüzdeki 2 ayda kalan biraz daha iyi rakamları göreceğiz bence.
Evet, şimdi kira artış oranı da geldi 37.15. Yeniden değerleme rakamı ise 25.49 olmuş. Neler söylersiniz bu konuyla ilgili? Burada da ivme yine aşağı yönlü evrilmeye başladı gibi %37.15.
Evet. Yani beklendiği kadar hızlı değil ama olacak.
Yavaş yavaş ilerliyor.
Olacak, olacak. Yani çünkü orada özellikle Merkez Bankası 2 senedir çok büyük çaba gösteriyor.
Aha.
Sayın Mehmet Şimşek burada bütçe gelirlerini arttırabilmek yönünde çok ciddi çabalar gösteriyor gerçekten.
Hı hı.
Ve hükümet de aslında kurumların arkasında durarak bunu destekliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla enflasyonda düşüş de yavaş yavaş aşağıya doğru salınıyor.
Evet. Şimdi yeniden değerleme rakamı ise 25.49. Şimdi vatandaşlarımız genellikle kira artışı oranıyla yeniden değerleme rakamları, yani onların arasındaki o ince çizgiyi çok da hani bilmiyorlar. Bu konuda o yeniden değerleme bölümü esasında hani o bölgesel bir değerleme rakamlarıyla kira artış oranı, bunu bir anlatır mısınız?
Evet. Yeniden değerleme oranı aslında özellikle devlet alacakları, kamu borçları ve vatandaşların ya da kurumların kendi aralarındaki hukuki davalarda söz konusu olan bir rakam, oran ve burası dikkate alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kira ise çok farklı. Kira tarafı aslında genel paçal olarak Türkiye geneli ortalaması alınıyor. Aslında o Türkiye ortalamasını da bence büyük şehirler, özellikle İstanbul, Ankara yukarı doğru evirdiği için biraz daha aralarında ciddi fark varmış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Bu 37'li rakamda muhtemelen yıl sonunu 32 gibi bir yerde kapatacak kira tarafında.
Evet. Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu'ndan almış olduğumuz rakama göre aylık enflasyon %2.55 demiştik. Yıllık olarak da 32.87 bandına oturmuştu. Burada Merkez Bankası'nın politika faiziyle arasındaki makas ne oldu bu rakamlarla?
Şimdi şöyle, muhtemelen bu rakamların gelmesiyle birlikte Aralık toplantısı için acaba bir tane daha indirim yapılacak mı diye siz de takip ediyorsunuz.
Hı hı.
Piyasada bir endişe oluşmaya başlamıştı.
Hı hı.
Benim tahminime göre Kasım ayı rakamı da gelecektir ve o da çok kötü bir rakam olmayacak. Aşağıya doğru olumlu bir rakam olacak ve bence Aralık ayında Merkez Bankası faizi 1 puan daha aşağı, 100 baz puan aşağıya düşürebilir gibi gözüküyor.
Düşürebilir mi? Hı hı. Hı hı.
Düşürmeyecek diyorlardı ama bu enflasyon rakamları iyi işaret. Bir 100 baz puan daha aşağıya alabiliriz belki. Yılı öyle kapatabiliriz.
Hı hı. Evet.
Bu da olumlu olacak.
Hı hı.
Peki faiz indirimli özellikle hem yatırımcı hem de vatandaşın lehine dönen bir konu ama mevduat faizleriyle de ilişikli ve kredilerle de paralel ilerliyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Onu şöyle bakmak lazım. Orada da aslında piyasada ve halkımız arasında farklı görüşler ve farklı değerlendirmeler var.
Hı hı, hı hı.
Ama aynı enflasyon için söylediğimiz öngörü gibi faizde de böyle bir öngörümüz var. Yani faiz yukarı doğru çıkarken çok hızlı yukarı doğru çıkar. Yani merdivenin basamaklarını yürüyen merdivenle yukarıya çıkar ama aşağı inerken yavaş yavaş aşağıya inecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla faiz de piyasa şartları oturmaya devam ettiği sürece yavaş yavaş aşağı inmeye devam edecek.
Hı hı.
Ama bu sene tam da istenen ya da beklenen düzeyde kapatır mı? Bu birazcık soru işareti. Ama ben 2026'nın ilk 6 ayında, altın ilk yarının sonuna doğru kredi faizleri tarafında da olumlu gelişmeler artık olacağına eminim.
Hı hı.
Çünkü artık büyüme tarafında yolun açılması gerekiyor. Büyüme tarafı için de özellikle yatırımcıların, sanayi kuruluşlarının krediye ulaşabilmesi gerekiyor. KOBİ'lerin krediye ulaşabilmesi gerekiyor ve rakamın uygun olması gerekiyor. Şu anda hala rakam yukarı düzeyde ve %45'lerin üzerinde rakamlar konuşuluyor piyasada.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun bence 30-35 bandına doğru inmesiyle piyasalarda bir canlanma ve hareketlenme başlayacak. Bu da bir salınım süreci. 2026'nın ilk yarısının sonuna doğru biz bunu göreceğiz bence. Şu anda değil.
Net olarak. Zaten bu program 3 yıllık bir programdı.
Evet.
Artık programın sonuna doğru gelmeye başladık.
Evet.
Yani Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu konuyla ilgili genellikle enflasyon mücadelede işte FED Başkanı Powell da mesela 3 yıl bir program sunmuştu.
Evet.
%9'dan %2.8'lere kadar geldi galiba, değil mi? O civarlarda hala mücadeleye devam ediyor.
2.8-3'ler son şeyde.
Sıkı para politikasını sürdürüyor bir parça da olsa.
Hedef 2'deydi, 3'te kaldık.
Evet.
Onun için orada biraz mücadeleye devam ediyorlar söylediğin gibi ama görev süresi de dolacağı için Mayıs'ta biraz da orada piyasada yavaş yavaş rahatlamayı da getirmeye başladılar.
Hı hı. Peki enerji fiyatlarının biraz daha geri çekilmesi, şu anda 64 dolar civarında Brent petrole baktığımızda bunun cari açığımıza pozitif olarak bir etkisi var ama bu arada enflasyona da etkisi, katkısı oldukça önemliydi bildiğiniz üzere.
Evet.
Burada rakamların biraz daha düşmesi, enerji fiyatlarındaki gerileme ve enflasyona da etkisi nasıl tanımlarsınız?
Kesinlikle. 50 dolarlar bandına eğer gelecek olursak çok ciddi enflasyon üzerine bunun etkisini göreceğiz.
Hı hı.
Hatırlıyorsan bu senenin başında bu savaşlar yani Ukrayna savaşı devam ediyordu ama üzerine bir de İsrail tarafındaki şey çıktı, savaş çıktı ve petrol fiyatları 67 70 bandının arasında gidip geldi.
Hı hı.
Halbuki geçen sene aslında yılbaşında savaşların etkisiyle petrolün 80-100 dolar bandında olacağı düşünülüyordu ki iyi ki böyle bir şey olmadı. Bu bizim enflasyonumuz üzerinde ve dünyanın genel enflasyonu üzerinde büyük bir baskı olacaktı.
Büyük baskı uygulayacak.
Şu anda bulunan seviye aslında kötü değil ama buradan aşağıya biraz gelecek olursak 50-55 dolar bandına doğru inecek olursa bu bizim enflasyon tarafında elimizi kesinlikle rahatlatacak ve bizim enflasyonumuz üzerinde benim tahminime göre 4-5 puanlık bir etkisi olacaktır bunun.
Hı hı. Hı hı.
Hızlı bir iniş olursa eğer.
Evet.